Değerli basın mensupları, eş zamanlı olarak yaptığımız basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Saray iktidarı, Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının son yasama yes, bir sansür ve otos otosansür yasası ile açtı. Ülkemizde yes. demokrasinin, yes, hukuku, eşitliği ve özgürlüğün yeniden tesis edileceği 2023 seçimleri yaklaşırken, Demokratik muhalefeti, basını, sivil toplumu ve halkı susturmaya yönelik yeni bir girişimle daha karşı karşıyayız. Bu sansür yasasının seçimlere en fazla 8 ay kaldığı bir dönemde mecliste kabul edilmesi seçimler yaklaştıkça iktidarını kaybedeceğini anlayan sarayın içinde bulunduğu korku ve acizliği boyutunu göstermektedir. İktidarın 40 maddelik boyasayla başta düşünce ve ifade özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin gazeteciliği ve basın özgürlüğünün altına son bir dinamik daha koymak istediği açıktır. Öyle ki yasanın 29. maddesiyle halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu diyerek sınırlarının ve içeriğini ne olduğu belirsiz yeni bir suç tanımı yapılmaktadır. Muğla ve ucu açık ifadelerle saray yargısına ve iktidar partisinin bürokratlarına hangi bilginin halkı aldatmaya, korku ve endişe yaymaya yönelik olduğunu belirtme yetkisi verilmiştir. Aynı zamanda sosyal medyada yapılan eleştiriler dezenformasyon olarak yaklaşılabilecektir. Hangi haber halkta korku ve endişe yaratır? Hangi paylaşım kamu düzenini tehdit eder? Sorusunun yanıtı ise yasa metninde yoktur bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası getirilen bu muğlak suç tanımının kapsamı saray talimatıyla hareket eden yargı mensuplarının ve iktidar partisi bürokratlarının inisiyatifine bırakılmıştır. Buradan soruyoruz. Türkiye'nin açıkladığı enflasyonun gerçeği yansıtmadığını, Türkiye'de gerçek enflasyonun çoktan üç hanelere ulaştığını, söyleyen bir sosyal medya kullanıcısı dezenformasyon mu yapmış olacaktır? 8,5 milyon insanımız işsiz. İnsanlar iş arama ümidini kaybediyorlar. İşi olanlar da açlık sınırının altındaki asgari ücretle çalışıyor demek yalan haber yaymak mı sayılacaktır? Kamu ihalelerinin sözde pazarlık yöntemiyle beşli çetelere adrese teslim verildiğini, halkın sırtından milyarlarca dolarlık yağma yapıldığını ortaya çıkaran gazeteciler suçlu mu sayılacaktır? 128 milyar dolar nerede demek? Kamu barışını bozmak mı olacaktır? Ormanlarımız yanıyor, uçaklar neden kalkmıyor diye sorgulamak, bazı savcılar tarafından halkı paniğe sevk etmek mi sayılacaktır? İktidarın niyeti açıktır saray rejiminin ülkemize yarattığı ağır ekonomik buhranı, yüksek enflasyonu ve hayat pahalılığını, işsizliği, yoksulluğu, yolsuzlukları, kurumsal yıkımı dile getirmek, suç haline getirilmek istenmektedir. Bugün herkesin açıkça bildiği gibi, ülkemizde yıllardır kendi siyasal çıkarları uğruna dezenformasyon yapan, halkı yanıltıcı bilgileri yayan iktidarın bizzat kendisi ve kontrol altında tuttuğu saraydan yönetilen holuz medyasıdır. Üstelik bu yasa halkın temel hak ve özgürlüklerine yönelik bu ağır saldırıyla da sınırlı değildir. Kendi yandaşlarına bol bol ilan verirken muhalif yayın organlarını ise yok sayan ve adeta basın infaz kurumuna çevrilen basın ilan kurumu gazetelere ve internet haber sitelerine ceza verme etkisiyle donatılmaktadır. Allah Allah. Basın ilan kurumu, tıpkı televizyon ve radyolar üzerindeki kılıcını sallayan NETÜK gibi, yazılı ve dijital medyanın celladı haline gelmektedir. <laughs> Yasa, sosyal medya platformlarına ilişkin düzenleme ile halkın temel haberleşme ve haber alma kaynaklarını kullanılamaz hale getirmeye kadar gidebilecek geniş sınırlama yetkileri içermektedir. Yasanın yürürlüğe girmesiyle sınırlı kaynaklarıyla gazeteciliği dinamik bir şekilde yaşatma mücadelesi veren yerel yayın organları büyük bir darbe alacaktır. Bir kez daha söylüyoruz. Bu yasa baştan aşağı sansür ve otosansür yasasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak otoriter saray rejiminin baskı politikalarına, korku iklimini ülkede hakim kılmaya yönelik çırpınışlarına asla boyun eğmeyeceğiz ülkemizin gerçeklerini, halkımızın sorunlarını ve hakikati her yerde haykırmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Saraya buradan sesleniyoruz. Halkı, basını ve basın emekçilerini susturmayı başaramayacaksınız. Çok az kaldı. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında baskıcı ve otoriter politikalarınızla yok ettiğiniz demokrasiyi ve hukuku ülkemizde mutlaka yeniden kuracağız. Başta düşünce, ifade ve basın özgürlüğü olmak üzere tüm temel hak ve özgürlükleri yaşatan bir düzen inşa edeceğiz. Sansür yasalarınızla gizlemeye çalıştığınız ekonomik buhrana, pahalılığa, yolsuzluklara, vurgunlara, servet transferlerine son vereceğiz. AKP Genel Başkanı bu yasanın çıkışıyla beraber bunları frenleyeceğiz ve gereği neyse de onu yapacağız diyor. Biz de diyoruz ki Gerekeni sandıkta halkla hep birlikte yapacağız. Geliyor, gelmekte olan.